Olacağım anne. İstediğim gibi yaşayacağım. Olacağım.
Kızım, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Görmediğimize, duymadığımıza yani söylüyoruz ama hani duyuyoruz sadece.
He, görmedik. Söylüyoruz ama gözümüzle görmedik, kulağımızla duyduk.
Gel yanıma. Birlikte kıbleye dönelim.
Onu giyme, bunu giy kızım. Oraya oturma, buraya otur kızım. Bu saatte mi gelinir kızım ya? Sen kabul etsene artık. Senin yetiştirdiğin kız evlat bu. Ergenlik, gençlik, çocukluk bitti anne. Kabul et artık.